Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Watch GT2 saatine yeni gelen sürümden bahsedeceğim. Sürümün adı 14.0.11.90. Şimdi bu sürümle biz ne elde ettik? Öncelikle saatimde bu sürümü yükledim, güncellemeyi yaptım. Biraz uzun sürüyor arkadaşlar. 227 MB'lık bir dosya indiriyor. Yaklaşık bir saati geçiyor indirip kurması, yüklemesi. Şimdi ama yeni değişiklikler oldu saatle alakalı. Artık saatimizde diğer uygulamaları yükleyebileceğimizi de öğrenmiş olduk. Yani şu an için tam olarak yeni uygulamaları yükleyemiyoruz ama ilerleyen zamanlarda bu saate uygulama yüklenebileceğini, yani WhatsApp, Instagram tarzı uygulamaların da yüklenebileceğini gördük. Şimdi bunu nereden bunun kanaatine vardım derseniz, şimdi ilk gelen uygulamalardan bir tanesi yani Petal haritalar. Bunun uygulamasını telefona kurmak gerekiyor. Ben de şu an uygulama kurulu olmadığı için Petal haritaları indirmek için taratın diyor. Bunun QR kodu çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu yüklediğimizde artık telefondan açtığımız navigasyonu yönlendirme şekliyle saatimizden de görebileceğiz. Bu araç kullanırken biraz daha kolaylık sunacak bize. Şimdi bunun yanında ekstradan yeni gelen bir özelliğimiz daha var. Artık saatimize pin koyabiliyoruz. Yani bu özellik güzel bir özellik. Saati kolumuzdan çıkardığımız anda pin etkinleştirebiliyor. Pin koyduğumuzda ve bu pin sayesinde de mesela saatle alakalı kullanmasını istemediğiniz birisi şifreyi bilmediği zaman kullanamıyor. Şimdi bu otomatik olarak geliyor. Mesela şimdi saati koyduğumuzda biraz önce pini etkinleştirdim ben. Saati koyduğumuzda şurada birinin olduğu yerde bir şey geliyor. Kilit şu an geldi. Bunu ekrana dokunduğum zaman artık bana hiçbir şeyi yaptırmıyor. Ya da tuşlara bastığımda önce pini girmem gerekiyor. Pini girdiğim takdirde bana işlem yaptırıyor. Pini açtıktan sonra artık diğer kısımlara ulaşabiliyoruz. Tabii bu saati kolumuzdan çıkardığımız zaman saat sensörleri bunu algıladığında. Bunun dışında birçok egzersizle alakalı yenilikler geldi. Kadın kullanıcılar için, bayan kullanıcılar için regl dönemleriyle alakalı manuel girişlerini sağlayabilecekleri bir ekran gelmiş. Tabii biz kullanmadığımız için açmadım. Ama bununla birlikte saate yeni nesil saatler gibi artık uygulamayı yükleyebileceğimizi görmüş olduk.
Bunun yanında boşalt şeklinde bir ekran daha geldi. Yani bir tıklama ekranı daha geldi. Yukarıdan indirdiğimiz ekrana. Bu da suya girdiğinde yüksek sesli bir titreşim veriyor. Hoparlörün olduğu yerdeki daha önce Redmi Note 8'lerde vardı. Pro'larda yok ama Note 8'lerde var. Buna geldi. Bu da bu şekilde içerisindeki suyu yüksek sesli titreşim sayesinde çıkaran bir sistem koydu. Bastığımızda yüksek sesli bir titreşim veriyor. Oradan bu şekilde en sonunda da sallamamızı söylüyor. Salladığımız takdirde de içerisindeki suyu tozu attığını söylüyor bize. Şimdi videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Müzik açık kalmış. <laughs> Arkadaşlar saat üzerinde müzik açık kalmış. O girdi araya. Telif olmaması için de kısa kestim. Şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Saatimize yeni gelen güncelleme bize uygulama yükleme imkanını sağlayacağını gösterdi. Şu an için herhangi bir uygulamamız yok. Yüklediğimiz sadece gelen tek şey petal uygulamalar şeklinde. Petal uygulamaları da ilerleyen zamanda geliştirirler. Onu geliştireceklerini düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.